Canıma yetti Lakshmi. Sadece bize haber vermeden çıkıp gitmiş olsan bile seni affederdim. Ama şimdi seni affetmemi sakın bekle. İçmişsin ve bütün gece dışarıdaydın. Ve hiçbir şey hatırlamıyorsun. Teyzem çok haklı. Kim bilir kendinde değilken orada başka neler yaptı. Karımın ailemizin adını lekelemesini sineye çekmeyeceğim. Anlıyor musun beni?
Vardhan! Karınla konuştuğunu sakın unutma.
Tamam. Şimdi ne sesimi yükselteceğim ne de tek bir soru soracağım. Çünkü bu bağ hemen kopacak. Bundan sonra tam şu andan itibaren seni boşuyorum. Artık birlikte değiliz. Boşanmak istiyorum.
Ne diyorsun sen?
Duydukların neyse doğru. Ben kararımı verdim. Ve artık kararımdan dönmeyeceğim.
Vardhan beni dinle. Lütfen. Vardhan beni dinle. Vardhan, Vardhan beni dinle lütfen.
Neden bir şey söylemiyorsun?
Akşat. Bekle Akşat. Bence suçlu olan sadece Lakshmi değil, anlıyor musun? Guddan ondan daha büyük bir hata işledi. Guddan ona izin vermeseydi o zaman böyle bir şey asla yaşanmazdı. Onun arkadaşlığı yüzünden. İşte bu yüzden bence Lakshmi Vardhan'dan uzak kalarak cezalandırılmalı. Hatta Guddan bile kocasının yanında olmayı hak etmiyor. O bile kocasının yanında olmamalı.
Teyze, bağların ne kadar önemli olduğunu senden öğrendim. Oğlumun karısına hiç güvenmediğini görmek beni gerçekten çok üzdü. Ama ben Vardan gibi her şeyi kolay bitirebilecek biri değilim. Ben karım Guddan'a çok güveniyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.